Merhabalar. Emeklilerin maaş durumları malum. Maaşlar son derece düşük olduğundan ve maalesef günlük ihtiyaçlarını dahi karşılayamadıklarından çok sayıda emeklimiz banka borçlusu veya bakkala şuraya buraya borçlu. Hal böyle olunca hocam emekli maaşıma bloke konuldu. Blokayı kaldırabilir miyim? Emekli maaşları haciz edilebilir mi? Emekli maaşları haciz edilebilir mi? Ne kadar haciz edilebilir? Veya kefil oldum. Dolayısıyla uyuyamıyorum. Kefil olduğum için benim tek geçim kaynağım olan emekli maaşıma el konulabilir mi? Emekli maaşım üzerindeki blokenin nedenini bilemiyorum. SGK'ya gidiyorum, başka bir şey diyor. Bankaya gidiyorum, başka bir şey diyor. Bununla ilgili çok sayıda sual var ve bu videomuzda bütün bu sorulara net bir şekilde yine cevap vereceğiz. Elbette ki kanalımıza abone olan üyelerimize özel olarak videolarımızı hazırlıyoruz. Siz de kanalımıza abone değilseniz bir an önce abone olarak kanalımızdan ücretsiz bir şekilde en güvenilir bilgileri ve başka bir yerde bulamadığınız çözümleri kanalımızda bulabilirsiniz. <clears throat> Şimdi değerli arkadaşlar, bütün emeklilerin ve hak sahiplerinin emeklilik maaşı, gelirleri, hacizle ilgili emekli mevzuatımızda aslında bir standart yok. Peşinen şunu söyleyelim. Yine memur emeklerine geliyoruz. Memur emekleri hep zararlı çıkıyor. Nedense. Neden gülüyorum? Gülüyoruz ağlanacak halimize. Çünkü değerli arkadaşlar, memur emekleri emekli sandığına tabi olanlar. Emekli sandığına tabiyseniz emekli maaşının haczedilmeyeceğine dair herhangi bir hüküm yok. Dolayısıyla memur emekleri emekli sandığına tabi ise ve buradan emekli olmuşlarsa vergi borçları içinde haciz edilebilir, SGK borçları içinde haciz edilebilir ve herhangi bir şekilde haczinin mümkün olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla özellikle memur emekleri haciz konusunda son derece dikkat etmeleri gerekir ve özellikle kefil olmalarını da tavsiye etmiyoruz. Maaşlarına el konulabilir. <clears throat> SSK ve Bağkur emekleri ise emniyet altında. SSK ve Bağkur emekleriyle ilgili baktığımız zaman bunların maaşı sadece nafaka borçları ve SGK alacakları için haciz edilebiliyor.
Nafaka borcu varsa emekli maaşı haciz edilebilir. SGK işte primdir, sosyal güvenlik destek primidir veya başka bir borcu varsa Sosyal Güvenlik Kurumu da emekli maaşına haciz koyabilir. Ve bu haciz %25 ile sınırlı. <clears throat> Peki SSK ve Bağkur emeklerinin maaşlarını banka bloke koyabilir mi? Banka durup dururken bloke koyamaz. Memur kime borçlu olur? SSK ve Bağkur borçları kime borçlu olursa olsunlar, eğer muvaffakatname vermemişlerse emekli maaşları haczedilemez. Özetleyecek olursak SSK ve Bağkur emekli maaşı ve gelirlerine, hatta buna şeyi de ekleyelim. Banka sandıkları, TOBB sandıklarını da ekleyelim. Bütün bunların maaşları sadece SGK'nın alacağı varsa ve nafaka borçları varsa %25 ile sınırlı olarak haciz mümkün. Bunun dışında mümkün değil. Ne zaman mümkün olur? Eğer SSK emeklisiyseniz ya da Bağkur emeklisiyseniz, borç ilişkisinden dolayı muvaffakatname vermişseniz, yani olur vermişseniz, işte o zaman emekli maaşınız haciz edilebilir ve bloke konulabilir. Bu durumda hiçbir borcunuz yoksa durup dururken banka neden maaşınıza bloke koymuş olabilir? Hemen şunu söyleyelim. Eğer ki SGK size maaş ödüyor ama maaş öderken E-Devlet'teki hizmet dökümüne baktığınız zaman özellikle S harfi varsa, S harfi, sahte sigorta ve sahte sigortadan dolayı iptal etmişse elbette ki maaşınızı ödemeyi durdurur değerli arkadaşlar. Durum bu şekilde. Demek ki sahte sigorta varsa durum bambaşka. Durdurabilir, bütün maaşı durdurabilir, kesebilir. Hatta ödemiş olduğu bütün maaşları geriye dönük faiziyle, maiziyle birlikte sizden alabilir. Bu durum ayrı. Şimdi emekli maaşımın üzerindeki blokeyi nasıl kaldırabilirim? Bunu nasıl öğrenebilirim? Bunun için bankaya gitmenize gerek yok, SGK'ya gitmenize gerek yok. Benim gibi oturduğunuz yerde telefonunuza bakarak sadece E-Devlet'e girmeniz yeterli. E-Devlet'e girdiğiniz zaman değerli arkadaşlar, buradan ne yapacaksınız? Sosyal Güvenlik Kurumu'na gideceksiniz. Yani E-Devlet'ten SGK'nın sitesine doğru gideceksiniz. SGK'nın sayfası açıldığı zaman hareketsiz ve blokeli emeklilik maaşı iade başvurusu diye yazdığınız zaman o sayfa açılır. Hareketsiz ve blokeli emekli maaşı ve iade başvurusu açıldığı zaman oradaki durumunuzu net bir şekilde görürsünüz. Şunu da söyleyelim. Eğer ki emekli maaşınız varsa 12 aydan beri hiç maaş çekmemişseniz bu durumda maaşınız hareketsiz olur ve elbette ki buna bloke konulabilir. Bunu da unutmayın. Demek ki 12 ay maaşımızı bankada bekletmeyeceğiz. <clears throat> E-Devlet'te girdiğiniz zaman değerli arkadaşlar hareketsiz ve blokeli emekli maaş iade başvurusundan daha önceki başvurularınız varsa o başvurularınızı da görürsünüz. Yoksa o sayfa açıldıktan sonra değerli arkadaşlar başvuruda bulunabilirsiniz. Ya da yeni iade talebi düğmesi var. Oradan yeni iade talebinde bulunma durumu olabilir. Ve bu sistem sizi zaten yönlendirecektir. Sistem sizi yönlendirecektir ve dolayısıyla ne istiyorsanız oradan bakabileceksiniz. Şimdi bankalar sizin muvaffakatınız yoksa, olurunuz yoksa, maaşınıza bloke koymuşlarsa bu durumda SGK'nın herhangi bir kusuru yok. Sizin muhatabınız kim? Bankadır ve dolayısıyla yapmanız gereken olay nedir? Tüketici mahkemesine gitmeniz gerekiyor. Tüketici mahkemesine gittiğiniz zaman kesinlikle kazanırsınız. Yeter ki o borçla ilgili önceden muvaffakatname vermemiş olun. Peki emekli olan kişiler kefil oldukları zaman SSK ve Bağkur emekleri eğer kefil olmuşlarsa sırf kefil olmaktan dolayı, kefil oldukları kişinin borçlarından dolayı emekli maaşlarına el konulabilir mi? Haciz konulabilir mi? Değerli arkadaşlar, bu yöndeki yargı kararlarına baktığımız zaman sırf SSK ve Bağkur emekleri kefil olmalarından dolayı emekli maaşlarının haciz edilemeyeceği yönünde kararlar var. Çünkü burada açık bir muvaffakatname gerekiyor, yazılı bir muvaffakatname gerekiyor. Muvaffakatname yoksa sırf kefil olduğundan dolayı SSK ve Bağkur emeklilerinin maaşlarının haciz edilemeyeceğini söyleyebiliriz.
Tekrar etmekte fayda var. Memur emeklileri çok dikkat edecek. Emekli sandığına tabi olan memur emeklileri maaşlarının tamamı da haczedilebilir. Muvaffakatname verip vermeme gibi bir düzenleme yok. Vergi borçları dolayısıyla da haczedilebilir. Memur emeklilerinin daha çok dikkat etmesi gerekiyor. Son olarak SSK ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına vergi borçlarından dolayı haciz konulmayacağını söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bütün sorularınızı aşağıda sorabilirsiniz. Özel konularla ilgili doğrudan doğruya soru sormak isterseniz ücretli danışmanlık için WhatsApp mesaj hattımıza gönderebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.